Alo? Ayşen Yılmaz'ın telefonu. Derhal iletiyorum. Ayşen! Telefonun çalıyor da. Biri arıyor herhalde.
Alo efendim Hakan. Ne diyorsun ya?
Demir koş, yukarısı boşaldı. Ver oğlum onu da bana.
Ya bırak bu hastayım ayaklarını Allah aşkına. Ben nereden bulacağım şimdi defilede mankenlik yapacak adamı? Ne dediğinin farkında mısın sen? Ya konuşma oradan vık vık vık. Allah Allah. Sinirim bozdun. Kapat Hakan. Sana güvenen de kabahat. Kapat. Cezası.
Affedersin. İstemeden kulak misafiri oldum da. Sanırım bu bitirme projesi gibi bir şey.
Evet.
Ve senin de tasarımlarını taşıyacak bir mankene ihtiyacın var. Doğru muyum? İstersen ben mankenin olabilirim. Hemen hayır deme. Önceki hayatımda birçok yardım defilesi için mankenlik yapmışlığım var. Çok para topladı bu beden.
Cansız mankeni alıp giydiririm. Podyumda böyle yanımda yürütürüm. Ama yine de senden yardım almam ben.
Yani bir inat uğruna koca seneni yakacaksın. Yapma.
Bir senemi de yakarım. Diktiğim o kıyafetleri de yakarım. Ama senden asla yardım istemem. Anlıyorsun beni değil mi? Ha?
Kocacığım. Seninle birazcık konuşabilir miyiz?
Tabii hayatım, konuşalım.
Ama burada olmaz. Yukarıda konuşalım.
Ay, evladım siz gelin burada rahat rahat konuşun. Biz çıkarız yukarı. Gel, gel evladım.
Aa yok Saadet anneciğim. Olur mu öyle şey? Siz rahatsız olmayın. Biz yukarıda konuşuruz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ne münasebet. Siz rahatınızı hiç bozmayın. Biz yukarı çıkarız. Gel hayatım.
Ara Süheyla, ara Demir'i ara.
Babaanne ararsam duyarlar sesini. Dur mesaj atayım Demir'e.
Ne, acaba ne ayaksınız ha? Acaba ne ayaksınız?
Saklan hemen.
Lan nereye saklan?
Evet. Ne var? Niye çağırdın beni?
Ayşen'le aşağıda ne konuşuyordunuz Ateş?
Hayda. Ben ne konuşacağım Ayşen'le? Telefonunu verdim. Mutfakta şarja takmış. O kadar.
Ateş, bak tam düğünü hallettik derken başka iş çıkarma başımıza ne olur.
Yasemin bazen beni gerçekten çok yoruyorsun. Ya bir sakin olur musun artık? Düğün mevzusunu kapattık. Bitti. Babanın kalp krizi geçirdiğine inandılar. Sen de inan artık ne olur ya. Bir sakin ol, tamam, panik yapma. Bak bu zamana kadar evliliğimizin sahte olduğunu anladılar mı?
Ulan harbiden evli değilmiş bunlar ha. Sahtekarlar.
Anlamadılar. Artık bir sal kendini de beni de ne olur. Bak böyle yaparsan erken ölürsün.
Salamıyorum Ateş, salamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sana güvenmiyorum.
Heh, işte en büyük hatayı da tam olarak burada yapıyorsun zaten.
Allah Allah.
Ya bir şey olmaz, merak etme.
Ya hep bir şey olmaz diye diye geldi zaten bütün bunlar başımıza.
Peki başka bir şey yoksa gidebilir miyim artık?
Yürü git.
Başımıza yıkılacak bir gün bu ev.
Taş düşsün Ateş.
Ya gerçek aşksan?